Tam videoya başlayacaktım. Şunlar tarafından öldürüldüm. Hadi şunları da öldüreyim yeniden de. Hatta ölümümün kanıtı şuradan. Creeper bile patlamış. Bir de eşyalarımı alıp götürmüşler ya. Bir sürü eşyam vardı orada benim. Ne? Aa, oradaymış. Az önce tam videoya başlarken öldürdüler beni. Bak çocuklar, bir sakin ol. Her neyse arkadaşlar, biz sizinle Minecraft'ın yedinci bölümüne başlayalım. Aslında videoyu buradan başlamak istemezdim. Ama gelip şu arkamdaki slime'lar gelip beni öldürdüğü için ikide bir buradan başlamak zorunda kaldım. O yüzden yani böyle başlayalım videomuza. Videolara like atıp abone olmayı da unutmazsanız sevinirim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi Minecraft'ın yedinci bölümündeyiz. Bir videoya başlayayım dedim ya. Bir çekilin ya, bir çekilin. Dünya kadar yaratık var. Ya bir sakin gelin, bir sakin gelin ya, bir sakin gel. Ben vallahi yapabileceğim bir şey yok, hoş. Şuradan arka tarafa gideceğim. Bir dur ya, bir dur. Ana bu da gitti. Şşt. Ya ben sana binecektim. Gitti. Neyse ben direkt şuradan evime gideyim de bari. Şu yaratıklar benim peşimin peşlim peş peşime takılmasınlar. Düzgün video başlangıcı bile yapamadık ki şunlar yüzünden. Gece, gece oldu da bir önce uyuyayım. Sonra ben şunlarla bir şeyler yaparım. Uyu. Ay. Her neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Bugün yapacağımız şey, öncelikle şuradan bir okulu göstereceğim. Okul şurada. Dün göstermemiştim galiba. Yoksa göstermiş miydim? Göstermemiştim, hatırlamıyorum yani. Neyse ben öncelikle bir okula gideyim de. Ee yemeği... Ha, buradaymış. Ben ne diyorum, yemeğim nerede?
Kapat kapıyı da. Burası okulun, şu şekilde göstereyim. Ana yazmamışım ben buralar. Yazmıştım da silmişim galiba. Buralar bu şekilde sergi sınıfı. Burada büyü sergisi var. Burada resim sergisi var. Burada da müzik sergisi var. O şekilde. Ondan sonra şurada sınıf var. Öğretmenimiz. Burada da dört kişilik bir sınıf var bu şekilde. Bir de bunun üst katı var. Üst katta göstereyim. Üst katı çıkabilirsem artık. Heh. Üst katta da bu şekilde bir yer var. Müdür var. Burada bu şekilde. Buraya ne koyuyorsak artık onlardan var. Böyle. Okulumuz da bu şekilde. Neyse. Galiba Minecraft'ın en sıkıcı bölümü bu olacak. Çünkü birazcık farklı bir bölüm olacak diyeyim. Çünkü yapacak bir şey kalmadı. O, ne yapsak? Normalde şöyle anlatayım. Biz dediğim gibi Arda'lara gidecektik. Gidememiştik. Yarın belki Arda ile birlikte video çekebiliriz. O da artık şey olursa müsait. O nedenle yani videolar <laughs> birazcık sıkıcı geçecek yarına kadar. Bir de bayağı fazla Minecraft mı atıyorum. Onlar da yoruma yazabilirsiniz. Neyse ben öncelikle portaldan geçeyim. Geç abicim portaldan. Geç. Geç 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 geç. Gene kim vuruyor ya? Aa çıktım. Ya bu slime'lar niye her zaman bir şey benim peşimden geliyor? Biz ya ne patlıyor be? Bir şey var patlıyor ama ne? Şu mu bir şey atıyor?
Bir anlamadım ki. Ne haber kardeşler? İyi misiniz? Merhaba. Ben Emirhan. Sizin adınız ne? Saldıracak mı? Saldırmıyor. Ben de sizin aranızda biriyim. Bana saygıyla davranırsanız sevinirim. Ne ya ne? Arada ben buraya gireyim ya, böyle güzel. Şimdi bunları bir kışkırtayım mı? Bir dakika, portal yerini öğreneyim de önce, ondan sonra. Bir şey yok. Düşecektim az kalsın. Portalı mı kaybettim? Ne oldu be? Şu tarafta mıydı? Ha, oradaymış, gördüm. Portal şuradaysa. Allah. Bunlar çok hızlı. Oo, hepsi saldırıyor. Ben biri saldırır sandım. Bismillah, hepsi toplandı. Hay, hops. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Bir sakin, bir sakin gel. Oo, içinden altın çıktı. Bir tane mi? Birinden mi altın çıkmış? Birinden de dört tane o küçük altınlardan çıkmış. Şunları kışkırtıp portala doğru portala doğru getirelim mi? Birazcık da bizim dünyaya gelsin. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bir dakika, önce şunu öldüreyim. Yoksa bu benim başıma dert oluyor. Bela oluyor. Bunlar küçükleri de vuruyor. Sıkıntı o. Küçükleri vurmasa sıkıntı değil. Mesela normal dünyadaki slime'ların öyle değil. Tövbe estağfurullah. Şu anda siz görmüyorsunuz ama benim arkamdan ışık da vurduğu için tam olarak göremiyorum ekranı. Haber çocuklar. Kanka olalım mı seninle? Kız seninle kanka olalım mı? Allah! Bir de bunlar çok hızlı koşuyor. Şu anda bir yarışma içerisindeyiz. Koş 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 koş, vuruyor vuruyor. Ben de hızlandırırım. Portal nerede? Pol portal nerede? Portal. Yanlış yere geldim. Host beni buradan lava atarlar.
Portal nerede? Ha, oradaymış. Ha, bu peşimde. Gel seni yanıma alacağım. Gerçek dünyaya sizinle bir, sizden biriyle döneceğim. Üf, canım çok az. Geç abim, geç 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 geç, hadi geç. Ha, oldu. Çık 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 çık. Abicim kim yaktı beni gene? Aa, onun niye başı yanıyor? Aa, hiç su yok mu? Öldüm ya, gene öldüm. Of, gene öldüm ya. Aç şurayı da. Gideyim oraya. Portaldan çıkarken alev çıktı. Aa, bir tane de atın kılıcım oldu. Bayağı şey geldi. Şu şeylerin nereden geldiğini anlamadım. Şu şunlar o uyandırıcı diye bir şey vardı ya, onlardan çıkıyor. Zümrütler. Şu bir de zümrüt şeyden çıktı, uyandırıcılardan. Aa, önceki bölümü izleyenler varsa zaten görmüştür. Hapishanedeki uyandırıcıyı. Bir tanesini öldürmüştük hatta. Öf, zırhım sıfır kalmış be. Hı. Ay, yanlış yaptım. Zırhımı giyeyim. Şunu şuraya alayım. Şunu şuradan şöyle atayım. Şunu şuraya koyayım. Şunu şuraya koyayım. Şunu şuradan at. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya koyayım. Bu da burada kalsın. Şimdi lazım olmayanları da çöpe atalım. Bazılarınız tabii bu çöpleri görmedi. Bu çöpler sonsuzluğa giden çöpler. Bunların içine düşmemeliyiz. Mesela atabileceğim toprağa atmayacağım. Bazen lazım oluyor. Şu slime'ı atayım. Kemiği atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Toprağa atsam mı? Atmayayım. Boşa gerek yok. Şunu atmayayım. Bunu. Şunu da atayım bari. Tamam, gittiler. Ha, bari şurada kalmışlar. Şu trene de binelim. Götür bizi, uçur bizi tren. Yahu. Buradan gittikten sonra yeniden şey çöplerimizi attık. Geri kalanları da yerleştirip gel hemen.
Bu bende kalsın. Şimdi elinde kalanları eve götürüp koyayım. Sonra da ne yaparız bakarız. Yeniden portala <laughs> gireriz. Evime doğru geldim. Geldim geldim geldim. Zaten yavaş yavaş gece de oluyor. Şunları da kapatayım. Onları da kapattım. Üstümdeki zırhları da şuraya koyayım. Şöyle. Azıcık kalmış zaten seviyeleri. Ondan sonra o iki tane altın kılıcım olmuş. Bir tane şundan, şunlar doğru şey. Şunları şuraya koyayım. Şöyle. E şunları da şöyle boş yere koyalım. Pardon. Altın yanımda kalacak. Altın zarar görmez. Aa, bu ok nereden geldi be? Şunu da alayım. Ok da kalsın. Pardon ya. Gece olmuşken bir duyayım. Sonra ne bileyim canavarlar falan gelecek olmaz. <laughs> Öyle olmasın diye. Açalım şurayı. Bu arada yorumlara yazın. Minecraft'ın devamı gelsin mi? Çok mu fazla çekiyorum Minecraft'ı? Veya e, banka yapayım. Evet, banka. Banka yaparsak mesela benim param yok olmadığı zaman şeye gidip alabilirim. Evet, pardon, bir şey oldu. Portala girecektik en son. Ve portala gireyim. Aa, girdim. Ay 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 ay. Veya artık Minecraft'ta az çekerim, uzun çekerim. Öyle mi olsun, nasıl olmasını istiyorsanız siz yorumlara yazın. Çünkü ben belirlersem çok da iyi bir şey olmaz. Şimdi şuraya gir. Ana, ben zırhımı unutmuşum. Var ya, az kala oradan girecektim. Az oradan girsem tak ölmüştüm direkt.
Koş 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 abi koş. O tarafa doğru koş, oraya koş. Yağmur da yağıyor zaten. Neyse ben zırhıma gireyim, portala gireyim, bir de yağmurun geçmesini bekleyeyim. Sonra yeniden birlikte olalım. Evet arkadaşlar, şu anda o işlerimi bitirdim. Şey de bitti. Portalın yanına geldim. Hoppa. Tam olarak gireyim mi? Aha çıktım. Giremiyorum. Gir. Bak slime geliyor ben. Hayır ya. Slime geliyor. Slime'ın gelmemesi lazımdı. Niye geldik? Bak burada lav falan var, o yüzden korkuyorum. Şeyden tak diye çıkmaya. İki dakika şöyle bir lav banyosu mu yapsam? Yansam mı, ne yapsam? Neyse yanmayayım. Hiç de gerek yok valla. Ve ne oldu be? Be. Abicim ne haber? Şimdi ben buradan nereye geçeceğim? Buradan şuraya geçeyim. Küçük. Fıştık. Fıştıkların biri buradan. Fıştık. Fıştık. Okum olsa şuradan bir tane atardım da. Yuhu, altlarını kazacağım. Düşeceksin, hazır mısın? Yetişemiyorum ki oraya kadar. Yanına gelsem olmaz mı? Yanımda bir şey yok ki yanına geleyim. Neyse şuradan çıkayım da ben. Bu yanmıyor. Oo, harbi bu atıyormuş. Of, bir atma ya, bir at, bir atma, bir atma. Bir sakin, bir sakin gel, bir sakin gel, bir sakin gel. Evet arkadaşlar, yeniden şuradayım ama gene atıyor bu. Portalın yanına gideceğim. Portala gideyim de. Ay, ah, hayır, Allah'ım ölüyorum. Ölüyorum zaten, öldüm ya ben burada. Öldüm. Öldüm. Ama. Ha ha, portal da gitti. Portal da gitti. Pardon, kılıcım falan da gitti. Yeniden alayım. Burayı doldurmam o kadar önemli olmuş ki var ya. İyi ki doldurmuşum ben burayı. Mesela şu anda doldurmasaydım ne olacaktı? Ee, şey yapmış olamayacaktım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Elimde zırhım falan var. Bunları büyüleyecektim ama maalesef tüm şeylerim gitti. Neyse, bu videonun da biz burada sonuna gelelim. Bay bay. Hoşçakalın.